Abi şunu bir açıklayalım mı hep beraber? Son bölüme gireceğiz de ilk başta ufak bir açıklama yapalım
Açıklayalım.
Kendi yarattığın algıyı bir temizle bakayım.
isterseniz. Yemin ediyorum, yemin ediyorum bir tane şey yapmadım.
Bir algıyı, bu algıyı bir temizle bakayım.
Ya bu adam artık yayıncılarla Tepkikolik'tekileri kavga ettirmesin.
Bunun yüzünden abi. Evet abi.
Ferit'le Gözde'ye de aynı algıyı yaptı.
Evet.
Abi konu niye buraya geldi lan?
Abi bak ne oluyor biliyor musun?
Ben
Şimdi bu böyle bana laf çarpıyor, çarpıyor arkadan. Böyle işte senin en sevdiğin yayıncıya geldik şimdi. Kim diyorum? Efe diyor falan. <laughs> Saçma sapan.
Ya oğlum. Bugün gerçekten çok enteresan bilgiler öğreneceksin.
Güzel.
Ve çok enteresan şeyler deneyimleyeceksin.
Böcek yiyelim.
Atalarımıza dönüyoruz.
Atamız da yadigar, bizde ata barı var.
Allah Allah.
Atalarımızı yad edeceğiz Orhan.
Nasıl yad ediyor olacağız? Mağara şey duvara falan hayvan resmi falan mı çizeceğiz?
Yok o kadar ata değil dur.
<laughs>
Malazgirt'ten önce mi sonra mı?
Abi sonra sonra.
Anadolu'nun kapıları açık mı kapalı mı?
Abi Anadolu kapıları sonuna kadar açık.
Daha açılmış yani. Ha iyi.
Önüne koyduğumuz örtüden de anlayacağın üzere bir yemek tepkisi bölümümüze hoş geldin Batuhan'cığım.
Hoş bulduk. En sevdiğim bölüm.
Ee, karnı aç mı? Ne yaptın?
Ah!
Ne yaptın oğlum?
Kenara vurdum.
Bu teknik bölümümüz için bir prodüksiyona giriştik biz.
Evet.
Şimdi sana onu getireceğim. Hiçbir masraftan kaçınmadık. Tepkikolik olarak yine farkımızı ortaya koyduk.
Ve annene yemek yaptırdın.
Hayır.
Ne?
Geliyorum.
Al, dışarıdan söyledin.
Tek kişilik bir prodüksiyon hazırladım. Aranızda paylaşırsınız. Onu bir getiriyorum öncelikle.
Ay, kesin leş gibi şey.
Yemeğimizi de mi bölüşüyoruz?
Ben, ben...
Daha ilk günden biraz hızlı gitmiyoruz. <laughs>
Ne geliyor abi? Allah Allah. <laughs>
<laughs> Güzel.
Ne?
Oo.
Ver mehteri!
Bu Sultan Selim değil mi bu ya?
Ne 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 çık çık.
Oğlum bıyığı tam zamanında bırakmışız lan.
Evet lan, tam uydu yani. Hazretlerim lütfen, lütfen ben size giydireyim yani bunu.
Şey gibisin şu an. Böyle halvet gecesi balkonuna çıkan Süleyman vardır ya böyle, aynen.
Hamamdan çıkmışım.
Efe'ye bakalım. Efe sana çok olmadı gibi be abi.
Olmadı mı?
Vallahi.
İstiyorsan bunu sen giy.
<laughs> Ben harbiden sünnet çocuğu oldum ama ya. <laughs> Maşallah Efe.
Sultan üçüncü Ahmet ya.
Evet. Ç- Çebilerden, Çebihan, Çebihan.
Vallahi abi. He, Çebihan.
Orta Doğu'ya kadar gittik.
Sultan üçüncü Ahmet Çebihan.
Evet.
Acayip oldu.
Of, Trabzon'dayız.
<laughs> Anladın mı konumuzu?
Osmanlı padişahları.
Nın? Nın?
En sevdiği yemekler.
Helal olsun sana be.
Adam adam.
İşte bu. Evet. İlk olarak Fatih Sultan Mehmet'le başlıyoruz abi.
Balık yanağı.
Yanağı mı?
Ha, balığın yanağını çok severlermiş diye biliyorum ben.
Peki şeyi biliyor musun? Haremde de padişahın yediği yemekler mi yeniyor yoksa onlara ayrı mı yemek çıkıyor?
Hareme ayrı yemek çıkıyor ya. Hepsinin şeyi farklı. E, mutfağı farklıydı evet.
Ha. Ha.
Ben öyle biliyorum. Muhteşem Yüzyıl'dan bildiğim kadarıyla.
Ha, <laughs> ben pek bilmiyorum da.
Ne kadar doğru. <laughs> Yani Muhteşem Yüzyıl bir kaynakçı olarak alabilir miyiz? Bunu bilmiyorum tabii.
Oo, bundan sonra tüm yemekleri böyle ikram edelim yalnız. Oh oh oh.
Ya sen nereden buldun bunları? Soğuk mu seviyormuş?
Ee, et var içinde.
Evet.
Çöp şiş mi?
Nasıl bir koku geliyor?
Şiş var, et şiş.
Değil. Evet.
Kuzu şiş.
Değil.
Balık olması gerekiyor.
Sen-
Fatih Sultan Mehmet'in en sevdiği yemek balıktır. Hatta balıksa yüzünden de gut hastalığına yakalan.
Nasıl balıktır
Oğlum ben İstanbul Üniversitesi tarih öğrencisiyim.
Açıyorum.
Aç.
Izgara tavuk o da olur.
Değil.
Balık mı? Aa.
O ne biliyor musun abi?
Hmm.
Kekikli yılan balığı.
Güzel Şaka yapıyorsun.
Hayır.
Allah Allah.
Evet.
Kekikli yılan balığı.
Bak şimdi.
Allah Allah.
Gerçekten yılan balığı mı?
He?
Hiç sevmem. Mesela sushi de tek yiyemediğim o.
Nereden buldunuz oğlum yılan balığını?
Abi çok zorlandım. Ya İstanbul'dan bulamadım öyle söyleyeyim yani. Başka şehirden geldim.
Allah Allah.
Yiyorum.
Aynen. Buyurun.
Kötü değil ama ben balık sevmem zaten.
Bir ekmek yok mu? Ekmekle karıştırsak. Hmm, böyle çok bir şey şey tam ekmeğin arasına iyi gider gibi geldi.
Vallahi şey derler ya böyle. Lokum gibi.
Aynen öyle.
Ağızda.
Eriyor eriyor.
Oğlum siz kaç gündür yemek yemiyoruz oğlum.
Vallahi iki gündür açız abi.
Nasıl?
Bence iyi. Ben balığın her türlüsünü yerim.
<laughs>
Bildiğimiz balık eti gibi değil. Bana birazcık daha sert geliyor. Yani ne bileyim bir çinekop bir çupra tadı alamıyorsun.
Ekmeksiz mi yiyormuş?
Ya oğlum.
Harbi ekmek yok muymuş ya?
Böyle çeksek
Abi dur, çok yemek yedik.
<laughs> Evet, evet, yarım ekmeği şöyle bassak.
içine.
Evet, baharat yakışmış. Şimdi çok alışkın değiliz yani balığı tavuk şiş gibi baharatlamaya. Balık sanırım ben çok balığın tadından emin, emin olamadım.
Bak şimdi bütün şişi ağzıma sokacağım, sadece şişi çıkartacağım.
Şimdi ben abi sen onu yerken şöyle bilgi vereyim. Ee, üzerinde tabii yılan balığının üzerinde bir baharat da var. Onun içinde kekik, kimyon, kırmızı pul biber, karabiber, reyhan, defne yaprağı ve turunç yaprağı varmış efendim. Deniz ürünleri ve mantıya düşkünlüğü ile bilinen Fatih...
Niye mantı yemiyoruz ya?
Mantısı var mı Fatih'in?
Abi o yok.
Nasıl yok ya?
Çok normal. Oğlum yılan balığı mı mantı mı şimdi yani?
İkisi de.
Mantı iki günde bir yermiş abi.
Allah Allah.
Evet. Deniz ürünlerinden ise en sevdiği mahimar denilen kekikli yılan balığıymış. Karides, balık yumurtası, havyar gibi deniz ürünlerini de oldukça çok fazla severmiş Fatih Sultan.
Keşke onları getirseydim. Tereyağında bir karides, pul biberli, of. Ekmek bana bana yerdik.
Favori yiyeceği gözüyle bakarsak abi on üzerinden bu yiyeceğe kaç puan veriyorsun?
O döneme göre mi değerlendireyim?
Kendi ağız tadına göre.
O zaman beş veriyorum.
Hmm, on üzerinden altı verdim.
Ben buna yedi falan veriyorum.
Vallahi benden de bir sekiz geldi.
Yani nimet şimdi beş.
Evet.
Güzelmiş ama altı falan verilir herhalde. Benim belki deniz ürünlerine biraz uzak oluşumdan da olabilir.
Sultan ikinci. Abdülhamit'e geçiyoruz.
Abdülhamit düşerken hadi bakalım.
Ee, on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı'yı yönetmiş bir padişah.
Hadi getir. Ama Giderek küçülüyor Burak'cığım böyle.
Allah. Porsiyonlarla ama.
böyle olmaz Yani. Bu ne oğlum?
Oo. Abi sen neler yaptın ya? Kendine resmen bence sen bu bölümü kendine bunları edinmek için aldın. Artık her gün de bunlardan yemek yiyeceksin.
Bu gerçekten seni şaşırtacak bir şey. Çünkü hani bir insanın en sevdiği yiyeceğin bu olmasını beklemez.
Bu da çiğ bir şey mi seviyorlar? Çiğ et kokuyor. Çiğ tavuk mu? Allah kahretsin ya. Ne?
Sen aç bu sefer.
Sen aç. Sen,
sen aç, sen aç.
Açıyorum.
Ne?
Oğlum yumurta yemeyeyim ya.
Oo. Aa ne kadar ilginç. Abi bu bildiğin Amerikan filmlerinde yol kenarındaki hani hamburgercilerde yapılan yumurta gibi.
gibi evet.
Yumurta.
Sen seversin, orada bir şey var başka.
Pul biber.
Hayır ya.
Ne var? Soğan!
Ha şöyle ya.
Adamım be!
Ne abi bu hakikaten? Ananas üzerine şey mi?
Hayır. Soğanlı yumurta abi.
Vallahi mi?
Evet.
Oo bak bu gider işte.
Çok güzel.
Abi Yani gerçekten hiçbir olayı yok ya.
Soğanlı, soğanlı yumurta, yumurta gibi. Evet abi.
Hmm. Gider.
Bir şey söyleyeyim mi? İlk başta eleştirilecek bir şey mi? Bence değil.
Güzel mi?
Evet.
Ee, yuvarlak kesilmiş soğanlar tavada pişirildikten sonra halkaların içerisinde yumurta kırılıyor.
Hmm.
Ve kas katı olana kadar yaklaşık üç buçuk saat kapağı kapalı şekilde pişiriliyor.
Gerçekten üç buçuk saat mi bu?
Nerede? Güneş ışığında mı tutuyorlar?
Bu sanki bir on beş dakika havası verdi bana. <laughs>
Bir de yumurtanın katılaşması için üç buçuk saat.
Fazla, kısık, çok kısık ateş.
Yani baya
yani bahçede güneşin altına koyuyorlar.
Ateşin yanmıyor olması lazım.
<laughs> Evet abi.
Sultan ikinci. Abdülhamit her kim bu yemeği güzel yaparsa onu ödüllendirirmiş efendim. O çok önemliymiş yani bu yemek.
Çok mantıklı. Teşekkür ederim.
Gözde maşallah üç hamlede bitirdin yani.
dört,
dört hamlede.
Abi yumurta ile ilgili işler aslında var ya hiç kolay değil. Yani yumurta uzmanlık gerektiren bir iş. Bunun da öyle olduğu belli bu. Bu da mü müthiş olmuş.
Bir de padişahsın ya. Yani
Ya Buğra kötü kötü yiyeceğim hayvan herif. <laughs> Söyle abi.
Padişah olduğun için yani biraz daha ben hep abartılı seçimler bekliyorum.
Evet, ben de işte öyle.
Mesela Fatih gerçekten yükseltti.
Evet.
Yani kekikli yılan balığı.
Belki de vizyon meselesi abi.
Yani Kekikli yılan balığı nerede? Soğanlı yumurta nerede?
İleri görüşlü bir yemek.
Değil mi?
Soğan içinde yumurta bayağı gurme bir yemek yani.
He. Üç buçuk saat pişiriyorsun bilmem ne.
Aynen, bayağı gurme bir yemek. Ağızların bence tadını biliyordu ama işte o dönemin ağız tadıyla bu döneminki farklı ya, o yüzden bize garip geliyor.
Fav değil.
Ha, evet.
Ama Yenir yani. Soğan da rahatsız etmiyor. Güzel pişmiş.
Bayağı güzel bak. Bu hakikaten kahvaltınızda bir gün bulundurun. Deneyin yani bunu.
Evet evet. Aynen.
Bu çünkü zor, çok zor bir şeye de benzemiyor. Gerçi daha demin dediğim bilgiye tam ters bir şey açıklama oldu da bu.
Tabağın içini bir gösterir misiniz insanlara? Silmiş süpürmüşler arkadaşlar. Böyle yemek mi olur bilmem ne diyenler.
Abi. Günah günah.
Günah diyor ya.
Günah, evet kalmasın.
Eyvallah. on üzerinden kaç puan verdin abi?
Hadi bir vereyim ya.
Bir mi?
Hiç lezzetsiz bir şey yiyemedim.
Ben üç veriyorum buna.
Ben de üç verecektim.
Vallahi.
Evet.
Bu da olur abi dokuz puan.
Bir kahvaltılık ürününün en sevdiğin yemek olması bence saçma. O yüzden yedi.
Kaç puan?
yedi. Beklentim çok düşüktü. Sonra tattıktan sonra çok beğendim. Ondan olabilir.
Abi insaf ya, sen Avrupa şeyden Avrupa'dan Orta Asya'ya kadar sınırım var.
Ha. Hmm.
Ve soğanlı yumurta mı yiyorsun abi?
Ee,
Şimdi mutlak denemiştir de.
Haşa!
Haşa denemiştir de bunu seçmiştir.
Evet işte yani.
Bir bildiği vardır ya.
Kemikleri sızladılar.
Abi zaten soğan doğal antibiyotik değil mi?
Tabii.
Doğru yani.
Tamam. Üçüncüsü abi Sultan Abdülaziz.
Tamam.
Yine bir
Oğlum ters, niye tersten gidiyorsun? Yani Kronolojiye göre gitseydin ya.
Niye ters? Niye öyle gideyim?
<laughs> Allah Allah.
Sultanım. İnşallah Evet, aşçılarım sizin için özel olarak yaptı yani bunu.
Abdülaziz mi demiştik? Tamam. Of, ne diyorsun ya?
Oğlum niye küfür ediyorsun ya?
Sansürledim, yine sansürledim.
Abi, sansürledim de koskoca padişahsın sen.
Osmanlı sansürü bu.
Kimdi bu?
Abdülaziz.
Abdülaziz. Hadi bismillah. Adam, adam.
Açayım mı?
Buyurun efendim.
İskender'dir inşallah.
Aa,
Abi Hünkar beğendi ya. Aynen.
Hünkar beğendiyse biz de beğeniriz abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Bunun ikinci tabağı alınır ya.
Evet.
Gerçekten hakkını vermiş.
Değil mi?
Evet, doğru bir tercih.
Sevilir yani.
Sevilir.
Çok severim ya. Bunu sevmemek mümkün mü ya? Bir mucize yani.
Bu tabak kimin olsun mesela?
Efendim.
Bu tabak Buğra'nın olsun.
Efe senin olsun. abi.
E senin olsun, senin olsun.
Sen misafirsin abi.
Aynen.
Ama Buğra'nınki kesin gelecek değil mi?
Gelecek gelecek. Yukarıda hazırlanıyor.
Ben onu her şekilde yerim.
Buğra evet. Her şekilde yani.
Hani sen bırakma, ben zaten hakkımı kovalayacağım diyorsun.
Oh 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 oh. Bundan mı beğenmedin?
Çok iyi.
Hiç olmamış.
<laughs>
Etin yumuşaklığı beni benden aldı şu an.
Vallahi.
Çok iyi.
Ee, padişah sultanım size layık olsun diye.
Ya teşekkür ederim.
Yani Şimdi sen onu yerken ben sana e, bir hikaye anlatacağım.
teşekkür ederim.
Bir hikaye değil, gerçek bir hikaye aslında.
Tamam.
Tamam. Sene bin sekiz yüz altmış yedi.
Tamam.
Sultan Abdülaziz Paris'e üçüncü Napolyon'u uluslararası bir sergi için ziyarete gidiyor. Napolyon ve eşi Eugene saraylarında memnuniyetle Sultan Abdülaziz'i ağırlıyorlar. Ancak Sultan Abdülaziz ve İmparatoriçe Eugene birbirlerini görür görmez aşık oluyorlar.
Yapma ya.
Ne diyorsun ya?
Napolyon da orada yani. Geri dönüyor İstanbul'a. Aradan mevsimler geçiyor. Sultan Abdülaziz Napolyon ve eşini sarayına davet ediyor. Napolyon davete gidemeyeceği için sadece eşini gönderiyor saraya.
Oo! Ne oluyor be?
Bu Eugene. Eugene diye yazılan Eugene mi?
Evet.
Çok Japon ismi gibi, Eugene gibi geldi de bir an
Evet, evet.
Ha, ama Eugene erkek ismidir ya.
anlamak için. Evet, ben de öyle biliyorum.
Bilmiyorum abi vallahi.
Hatta Walking Dead'de bile var ya bir Eugene.
Hangisi?
Eugene.
<laughs> Bu ziyaret sırasında Evet.
Tam bir aşk-ı memnu.
Bu ziyaret sırasında Sultan Abdülaziz o kadar heyecanlanıyor ki önüne sunulan hiçbir yemeği beğenmiyor. Eugene'in aşçısı o sırada mutfakta e, beşamel sos yaparken Osmanlı mutfak aşçısı beşamel sos içerisinde közlenmiş patlıcan katıyor. Ve sultanın şimdiye kadar en sevdiği et yemeğini de bu harcın üzerine koyarak Sultan Abdülaziz ve Eugene'e sunuyor.
Ee? Süper abi.
Aynen.
Abi vallahi bu işin arkasında bir aşk hikayesi olduğunu hiç bilmiyordum.
Değil mi? Beşamel sos Fransa'dan gelmiş gibi düşünebiliriz.
Hmm.
Osmanlı mutfağıyla birleşip ortaya böyle bir şey çıkmış yani. Sultan bu yemeği çok fazla beğeniyor ve yemeğin adı Hünkar Beğendi olarak anılmaya başlanıyor.
Kar beğendi. Vay.
Biraz daha işin magazin kısmına girelim mi?
Evet.
Tamam.
Ne yapıyorlar? Ben şimdi yemeği geç, sen onu söyle bana.
Bu güzel yemek yenil... Bu güzel yemek yenildikten sonra Sultan Abdülaziz ile Eugene'in o geceyi birlikte geçirdiği söylentisi.
<laughs>
<laughs> Bu güzel yemek yenildikten sonra Sultan Abdülaziz ile Eugene'in o geceyi birlikte geçirdiği söylentisi sarayda ve sokaklarda yayılmaya başlamış.
Oo, Napolyon çekecek kılıcı gelecek. Ee?
Sultan Abdülaziz'in annesi Pertevniyal Valide Sultan haremi ziyaret ederek Eugene'e senin kocan yok mu memleketine dön diyerek onu saraydan bağırarak kovmuş.
Kayınvalide terörü.
Hmm, Valide Sultan terörü.
Evet.
Ee.
Orada bir sinirlenmiş yani ve bir daha da bu iki aşık hiç kavuşamıyor.
Ne diyorsun ya? Oğlum müthiş hikayeymiş.
Evet.
Yani yemeğin hikayesinin arka planı da çok iyi.
Sad story.
<laughs> Gözümüzden bir damla yaş.
Gözyaşım pıt, yiyemem artık ben bunu.
Gerçekten böyle bir hikaye beklemiyordun değil mi?
Abi hiç beklemiyordum. Böyle aşk, ızdırap falan onlardan da ne bileyim ortaya güzel şiirler, şarkılar çıkar ya.
Evet evet evet.
Hani bu sefer güzel bir yemek çıkmış abi.
Evet.
<laughs> Aynen.
Yemek çıkmış, hünkâr beğendi diye.
Peki sonra
Nasıl hikaye?
Aga be.
Eugene Napolyon'un yüzüne nasıl bakmış?
Haberi olmamıştır belki.
Abi biz, biz biliyorsak bunu Napolyon da biliyordur yani.
Abi. <laughs> Vallahi.
<laughs> Oturduk konuşuyoruz burada.
Gerçekten.
Abdülaziz karizmatikse demek ki.
Bana daha çok.
Abdülaziz ya.
<laughs> Buğra diye belirttim mi annene?
İkinciyi bekleyen şanslıymış.
Bu yemeğe favori yiyecek gözüyle bakarsak on üzerinden kaç puan veriyoruz?
on.
Kaç puan veriyoruz?
on veriyorum.
on.
Baktın. on mu?
Hiç bozmuyorum.
Sen de mi on?
Hiç bozmuyorum tabii.
Kendisi.
Hikaye değil ama yani yemek onun.
Değil mi?
Kimin aklına gelmişse helal olsun.
on abi. Hani buna on vermemek olamaz yani artık daha ya. Bu çok ayrı bir şey yani.
Geldik o Osmanlı'nın en büyük padişahlarından birisi olan Kanuni Sultan Süleyman'a.
Vallahi inşallah kendi gibi bir heybetli bir yemek seviyordur.
Evet abi ooo. Ay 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 ay. Bakayım şöyle bir.
Evet sultanım. Buyurun.
Balık.
Bu da balık.
Bir anladı.
Kokusundan.
Ah! Hamsi!
Hamsi uşağım ya!
Hiç korktum şundan. Ben zinhar yemem.
Ne ne?
Ben hamsi yemem.
O uşağım hamsi niye yemiyorsun? Nasıl anladın mı?
Asla yemem. Özür dilerim. Kusuyorum.
Bak bütün balıkları çok severim.
Hamsi, sevmez misin?
Hamsi sevmem. Beni üzdü şu an.
Abi süper abi. Hamsiyi çok severim. Trabzonlu olarak.
Aynen.
Tadım kaçtı yemin. <laughs> Bu kadar üzülemezdim ya.
Yani hamsi sevilmeyecek gibi bir şey değil ya.
Seviyor musun hamsiyi?
Hakikaten. Severim tabii, şöyle elini alayım. Peçeteyle silerim şimdi bunu da. Abi çok güzel. Hamsi de yemeği bayağı olmuş.
Peki diğer sevdiği yemekler neler? Hiç et seven yok mu abi? Bir kebap mebap yemeyecek miyiz ya?
Bir hünkâr beğendi vardı.
Bir o vardı yani. Trabzon doğumlu olan ünlü padişahın hamsi sevgisi o kadar büyükmüş ki kılıcının kabzasına bir motif bile yaptırmış hamsiyi.
Evet.
Bunu biliyor muydun?
Hı hı.
Şöyle de hemen bak göstereyim size.
Ben de kabzayı getirdim falan.
Hayır hayır.
Kılıcı çıkartıyormuş.
Kılıcın bir çizimi var mesela. Şurada gördüğünüz üzere. Bir...
Aa.
İlginç ya. Hamsi hani genellikle simgesi olan böyle güçlü hayvanlar olur ya, atıyorum aslan olur mesela İngilizlerde aslan simgesi var.
Evet. Ama hamsi.
Lionheart falan filan da bu çok güzelmiş ama.
Bu favori yemeğe sen yiyemiyorsun ama bir puanlama sormak zorundayım. On üzerinden.
Nimet olduğu için sadece beş.
Kaç puan verdik Kanuni Sultan Süleyman'ın?
üç ya. Özür dilerim Kanuni de üç.
on.
on mu?
on abi, hamsiye.
Hamsi.
dokuz verenin alnını karıştırırım.
Hamsi alır ya dokuz.
altı.
altı puan.
Ben de yedi diyecektim.
Trabzonlu olduğum için yükseldim. on vermem gerekirdi. Objektif bakıyorum ama. Bak bu kayda geçsin.
Ha, İşte.
Tamam.
Son olarak Sultan ikinci. Mahmut'a geçiyoruz.
Tatlı çıksın artık ya.
Ya oğlum?
Vallahi tatlı tatlı istiyor abi. Osmanlı'da tatlı çok yenilirdi ya.
Abiciğim sen bir şunu bir aç ya.
Hmm, meyve kokuyor. Tatlı mı getirdin bu sefer?
Nereden bildin?
Oo. Oo.
Buyurun.
Bademli tavuk.
Bu ne kadar? Aa.
Ya bu yemeğin adını bu mevlütlerde verilen değil mi ya?
Değil.
Bademli, tavuk hmm.
Hı.
ve içinde <gasps> bu iç pilavın içine konur. Ben yedim bundan daha önce. Ya bundan yemedim de benzeri.
Kayısı mı var?
Bunlar...
Heh.
Ha, onu bakıyordum ben de.
Tavuk var, soğan var, bal var, kuru kayısı var, kuru üzüm var, badem var ve limon var.
Vay,
Böyle bir karışım var.
Tavuklu aşure diyorsun.
Mahmudiye. Gerçekten yemek aşuresi gibi bir şey yani.
Tavuklu aşure.
Evet aynen.
Bu ballı Mahmudiye.
Evet. Ben bunu nerede yedim ya?
Biliyor musun?
Tamam biliyorum.
Hmm, gurme bir lezzet.
Güzel ama tercih edeceğim bir yemek değil. Tavuk değil de pilav olsaydı yenilirdi mesela.
Abi her zaman bu tip harçların içine üzüm yakışıyor.
Üzümünü yedin mi? Üzüm çok güzel.
Yemedim.
Sen sadece üzüm mü yedin?
Çok güzel.
Ha,
Hmm. Üzümü güzel.
Üzüm bayağı güzel.
Bir yerde yedim ben bunu. Annem mi yaptı? Nerede yedim lan ben bunu? İran'da yemiş olabilir miyim?
Ne bileyim ben. Beğendin mi? Ya her damak zevkine hitap eden bir şey değil tabii yani.
Ben beğendim. Bence de değil ama ben böyle lezzetleri severim.
Yok.
Kıyakmış ama.
Evet güzelmiş. Daha var mı?
Beğendiniz mi?
Evet.
Birer tabak daha alabiliyor muyum?
Hayır. Oğlum doymadın mı lan?
Tepkikolik yemek videoları çok iyiymiş ya.
Ha, üç olmuş lan saat. Evet, üç olmuş gerçekten.
Hmm.
Vallahi.
Müthiş abi. Gerçekten bu da çok güzelmiş.
Peki kaç puan veriyoruz abi buna?
Bu da olur abi dokuz puan.
yedi vereceğim buna da.
sekiz verdim.
sekiz ver. Efe sen?
Ben de yedi verdim.
Bunu yedi yapabilir miyiz?
sekiz diyorum.
sekiz puan.
on üzerinden sekiz diyorum.
Helal olsun. Evet, gerçekten hak eden bir.
Değişik bir lezzet.
Keşke bütün bölümler böyle olsa.
Haremdeki kadınların en sevdiği her birinin ayrı ayrı.
Valide sultanların.
Ha mesela padişah annelerinin.
Veya bir kere de ka- kadrajın diğer tarafından bakalım.
He.
Saray aşçılarının yapmayı en sevdiği yemekler.
Ha mesela.
Yani bu adamlar niye mesela göz önüne çıkmıyor?
Evet.
Gizli kahramanlar.
Bölümümüzün sonuna geldik.
Hmm.
Sayın Sultan Ahmet Batuhan Çebi Han.
Hayır oğlum, Batuhan'da zaten han var.
Sayın e, Sultan üçüncü Ahmet Batuhan Çebi.
Çebi'yi geç, han.
Sayın Sultan üçüncü Sultan Ahmet Han Çebi. Evet, bu arada şunu da söyleyelim. Eğer video beğenildiyse arkadaşlar like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Ee, onu da söylemek istiyoruz.
İyi olur.
Arkadaşlar videoyu umarız beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bu videoyu beğenmeyi, alta yorum yapmayı, Buğra haklı demeyi.
Ya.
<laughs> Tabii en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.